Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival m- ya Minecraft <laughs> giriş yapamadım neyse. Minecraft Survival birinci sezon birinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Yani birinci sezon ikinci bölüm pardon. O be, geçen bölümde öldüremediğim bebe zombi değil mi? Hı, geber artık. Kaç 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 kaç. Şu demiri kazayım bari. Artık demirlerimizi kazabiliriz. Yuhu. Biz at değiliz. Biz Türk milliyetçisi kurtuz. Aa, geberiyorlar. Yemek lazım. Yemek lazım, bu yüzden seni öldürdüm. Yoksa öldürmezdim ha. Bir dakika, ben ben ya şunu da yapabilirdim, dur. Şunu yakabilirim. Şöyle geber. Çok üzgünüm ama. Yemek lazım. Öleceğim mi artık? Heh. İki tane biftek vardı. E, süper o zaman. Ben bu çakmakla bayağı şey kasarım yani. Yemek kasarım. Şöyle şunu yiyeyim. Ve demirlerimiz. Ben ben demir set olurum bu arada bu bölüm. Arkadaşlar dördüncü bölüm ben elmas, bu bölüm elmas bulmayı hedefliyorum. Özellikle elmas bulmayı hedefliyorum hatta. Özellikle elmas bulmayı düşünüyorum çünkü demir set olup elmas eşyalarla Nether'a gitmek istiyorum. Baltam bile elmas olsun. Daha baltamı geliştiremedim. on sekiz tane şeyim var bu arada. Ben demir kazmamı da yenilerim her türlü. Onun dışında yapmam bir şey. Ya üf, yürü git dur. Şunları kır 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 kır. Haydi haydi haydi. Dur. İşte bu işte bu işte bu tamamdır. Ya, boş boşuna şuraya üzerine çıkabilirdim ama. Koş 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 koş. Tekneye bin. Yapamadım ya. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Neyse oraya gidebilirim en azından. Yani düşünüyorum oraya gidebileceğimi. Ya benim o madenden çıkmamam lazımdı. Tek günahım buydu yani.
Hı, ulaştık, okey. Ben şuradan çıkıyordum da geri zekalı gibi. <laughs> Ne yaptım ya, geri zekalı gibi. Tıpatıp bir geri zekalı gibi. Tam olarak bir geri zekalı gibi. iki, üç. üçte üç üç. Devam. Daha ne kadar var lan? Oho, daha çok varmış. Devam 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 devam. Ya bak, onu ben yapmadan gitmem aga, tamam mı? Ben o hareketi yapmadan şuradan şuraya gitmem. Ama gidiyorum. <laughs> Ve bazı bloklar düşüyor. Ve ben kalkanım nedense hiç kullanmadım. Ve demir kazmam da kırılıyor. Süper gerçekten. Koy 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 koy. Dur. Uy, dibindeydim, tamamdır. Ya bak, kırılacaksın. Heh. Ya bak. Dur. İşte bu, işte bu, tamamdır. Artık bak, daha fazla yok değil mi? Ya daha ne kadar var? Ya ben buradan yapacağım, çok da umurumda zaten. Aslında umurumda oluyor da. Bir dakika, benim teknem gitmişti en son. Neredeydi o tekne? Ama yenisini yaparım. Bir de bir blok daha çıkmış oluruz. Tekne. Bakın hareket geliyor. üç iki bir. Yes! Çıldıracağım. Nasıl yaptım ben onu? Ya Yusuf değil ben kapışsam kim kazanır acaba? <laughs> Yok, ben kazanırım hocam. Ben ben kazanırım. Kesin ben kazanacağım da ya. Bakın. Başlıyor. Yes. Yes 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 yes. Oğlum bak sallanıyor. Her şey sallanıyor. Şimdi büyük bir risk alacağım. Risk değilmiş aslında da.
Bakın. Dirim, dirimle manhunt yapıyormuş gibi yapacağım da ben boş boş sadece yaptığım şey boş boş gezinmek oluyor. Bu yüzden sizin canınızı sıkıyorum birazcık. Bu yüzden parkur geliyor şimdi. Ya, yaptığım işe bak Allah'ım. Şimdi çok büyük bir risk alıyorum ve nasıl bir risk Allah aşkına. Yay. Şimdi çok riskli bir hareket daha geliyor. Yes! Yes, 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 yes. Ben nasıl bir kişiyim? Ben nasıl bir kişiyim? Arkadaşlar bu arada bence bu videodan, bu bölümden bu kadar olsun. Birazcık sıkıcı bir bölüm oldu. Hatta bir dakika bu kadar mı diye bakayım. Bence bu kadar olmasın arkadaşlar. Ben şimdi madene gidiyorum. Hadi bay bay. Ama ondan önce bir bif-, biftek yiyeyim. Okey. Devam ediyoruz. Allah'ım ya. Niye sürekli canım gidiyor ya? Ve benim crafting table'ım Allah'a emanet oldu. Neyse. Şimdi demir kazmam birazdan da demir kazmam da birazdan Allah'a emanet olacak. Çok da lan çok da umurumda diyecektim. Suya düştüm. Bravo bana ya. Dur. Kapat. Kapat. Allah dur. Sen ölmeden ben öleceğim he. O beni öldürmeden ben öldüm. Şimdi o mağaraya gi-, gitme vakti geldi. O mağaraya gideceğim. Benim sürekli öldüğüm o mağaraya gidiyoruz. İlk öldüğüm mağara. Üf. Duygulandım. Aa, Creeper. Çok güçsüzüm. Yardım et. Çok güçsüz. O! Aferin. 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 Oh oh. Ben gittim ya. Üf. Benim canım da az şimdi. Ne yapacağım? Şimdi karşıma bir Creeper gelse ben gittim. Ama bir dakika kalkanım var. Doğru, ben niye öyle riske giriyorum ki? Bakalım. Uh. Dur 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 dur.
Ya Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ya. Bak. Beni deli etmeyin hocam. Beni deli etmeyin. Kısaca beni deli etmeyin. Deli ettiler yine ya Allah'ım. Bak, biliyor mu? İki tane bırakacağım, daha fazla harcamayacağım. Yapamadım ama neyse. Aa, mağaramız burada. Haydi bismillah giriyoruz. Ben buraya bir spam falan mı ayarlasaydım? Allah, iki tane creeper. Oha! Sakin ol. Üçüncü creeper bir anda spamlandı. Dördüncü creeper. Abi şaka mısın sen? Beş creeper üst üste patladı ya. Oha! Beş creeper üst üste patlaması. Şaka mı? Beş creeper üstüme kap pat patladı arkadaşlar. Beş creeper üzerime. Ya bir tane bırakacağım. Ne olur ne olmaz. Belki işe yarar. beş creeper üst üste patlaması nedir ya? beş creeper'ın üst üste patlaması nedir arkadaş? Üst üste beş kere patladı ya. Ya bu kadar mı Creeper Bey yani? Bu ayıp oluyor böyle. Creeper Bey. Creeper Bey valla yani ayıp ediyorsunuz. Creeper Bey ayıp ediyor. Heh. Geldik. Ne haber? Uuu. Uuu. Öl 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 öl. Mükemmel bir strateji strate strateji strateji tamam. Mükemmel bir stratejim var. Bak, o tam oku atacakken vuruyorum ve sonra kalkan çekiyorum. Bu kadar. Ama şimdi yani o kadar kötü. Orada beş tane üst üste creeper kapladı. Bir de üstüne bir sürü yaratık spamlandı. Şaka mı bu? O mağaraya geldik. Bismillah. Haydi. Düzgün bir yer, açıklık falan var ama yani mağaranın kendisi düzgün değil. Hı. Okey, düzgün bir yarık bulduk sonunda.
Gel lan buraya iskelet. Uh, bir kalp. Ya bir kalbim var. Şaka mısın sen? iki bin altı yüz altmış beş milyonuncu kere öldüm. Ya abi ben niye bu bu kadar bu, bu kadar fazla ölüyorum? Yani o kadar fazla öldüm ki anlatamam size. Koyamadan, koyamadan hasar al. He, koyamadan. Taru taru te te. Heh, geldik oraya. Bak yeter. Tek istediğim orada arkadaş olmak yani. Biliyorum beni çok seviyorsunuz, öyle yaklaşıyorsunuz ama adil oluyor, adil olmuyor. Farkındaysanız ya. Ben kaçar abi. Arkamdan hiçbir şey gelmiyor. Buradan geliyor ama. Merhaba Creeper. Arkadaşını patlat. Bravo değil sana. Çünkü arkadan yine Creeper patladı. Ya abi sen şaka mısın? Niye her yerde Creeper var? Creeper artık sorun oldu. Her yerde Creeper var bakın. Her yerde. Zümrüt mü lan? Ne? Zümrüt. Abi vallahi zümrüt var. Ben yani şaka mısın sen? Ya abi şaka mısın? Zümrüt çıktı. Kas kas, acil kazmam lazım benim, acil acil acil. Al şu kırk taş, umurumda değil. Şu anda tek istediğim o zümrütü kazmak, tamam mı? Bak kırılmasın bu da. Kazamam sonra. Kır. Allah'ım zümrüt. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Çok çok iyi. Ve ben şu demir kazmamı bir yenileyim. Ve hava o kadar sıcak gerçekten. Suyumdan kalmış mı? Bakayım. O, o kadar az kalmış ki. Ya dur, göremezsiniz beni böyle. Bu arada siz beni nasıl görüyorsunuz ben onu bilmiyorum. He tam düzgün görüyormuşsunuz. Yani zümrüt bulduğuma o kadar sevindim ki yani. Sadece zümrüt bulduğuma sevindim. Saat de yirmi bir dakika, Beşiktaş'ın maçına ne olmuş bakayım. Oo, iki bir altmışıncı dakika hala. Devam devam ha. Abi ben yanacağım. Arkadaşlar ben bir su alıp gelsem mi yani? Ha şimdi videoyu da durdurmayacağım. Kömürlerden pişireyim. Arkadaşlar ben bir su alıp geleyim. Siz o sırada videoyu beğenin yani. Ne ben böyle A F K kalayım mı arkadaşlar?
Arkadaşlar Arkadaşlar geldim, bir su aldım. <laughs> Minicik bir A F K kaldım yani. Neyse şuradan aletlerimi yenileyim. Lan! Ya sen şaka mısın? Çubuğumdan bir tane kalmış. Şimdi bir saat geri mi gideceğim? Ya gideceğim tabii. Başka ne yapacağım zaten? Benim işim bu. Abi hala bana bol buzlu lazımdı ya. Üf, yürü git zombi. Hava sıcak, sen hala kıyafet giyiyorsun. Daha doğrusu iskeletlere kıyafetleri yok. Bak yürüyün gidin. Yürüyün gidin. Çok da umurumdasınız zaten. Umurumdasınız. Evet, çok umurumdasınız. Gerçekten. Fırınımı kaybettim. Bravo bana. Fırınımı kaybettim. Fırınımı kaybettim. Yani inşallah kaybetmemişimdir. Geldik o mağaraya. Hemen çok yakınmış bu arada zaten. Ve ben öyle terledim şu an. <sighs> Abi İzmir bu kadar mı sıcak olur arkadaşlar? İzmir'deyim ama yani İzmir bu kadar mı sıcak olur? Gerçekten anlayamıyorum. İzmir bu kadar mı sıcak olur? <sighs> Aa, beni öldüren zombi. Ne haber lan? İyidir, senden ne haber lan? <laughs> Oğlum yeter, çok sıcak hava. İzmir kırk beş derece falan şu an. Ya ben gerizekalı mıyım? Şimdi tahta almayı unuttum ya. Ya sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Vallahi şaka mısın? Neyse bir tane göğüslük mü çeksek? Ben göğüslük çektim bir tane kendime. İlk defa zırh yaptım yani. Neyse. Ben bir kille öldüreyim kendimi. Okey. Şuradan birazcık odun toplayalım. Birazcık. Aynen birazcık birazcık. Yani çok ee. Birazcık odun topladık arkadaşlar. Bakın birazcık. Kaç tane olacak? yirmi beş tane. İyi. Normalde yirmi dört tane olacakmış. Ama maalesef.
Devam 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 ki devam ki devam ki benim bizim mağara mağarayı kaybettim. Neresiydi lan bizim mağara? Heh, şurasıydı. Yok değilmiş. Om çok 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 sıcak hava. Bir fake. Üf, kırıldı. Her şeyimi yenilesem çok iyi ederim de. Abi ya şimdi kazmayla savaşmak zorundayım bu arada. Çünkü gitti yani. Kazmayla savaşacağım eğer karşıma bir zombi mombi çıkarsa. Her şeyim kırıldı çünkü. Abi iskelet. Ya üf. Taktik bu dedim. <laughs> Öldü bir zahmet. Ben de yanıyordum. Ben de yanıyordum. Dur ben ya şey nerede? Ve şu anda maddi durum olarak birazcık sıkıntıdayız yani. Birazcık da değil, bayağı sıkıntıdayız. Bizim maden yaptığımız yer. Yanlış yere indim. Bravo bana. Yani ben bu arada bu videodan bence bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve hoşça kalın. Köfteye abone olun. Lan mouse'u <laughs> yanlışlıkla kaydı durduramadım.